Azerbaycan Milletvekili Fazıl Mustafa, dün akşam saatlerinde evinin önünde silahlı saldırıya uğrayarak yaralandı. Yapılana suikast sonrası bacağından ve omuzundan yaralanan Mustafa, ameliyat edilirken, sağlık durumunun iyi olduğunu kaydedildi. Fazıl Mustafa'nın yeğeni Tuğrul Mustafayev, ameliyatın bittiğini ve amcasının durumunun stabil olduğunu belirtti. Mustafayev, ameliyattan çok şükür çıktı. Her şey yolunda. Halen klinik tıp merkezinde tedavisine devam etmektedir. Herhangi bir özel hastaneye sevk etmeyi düşünmüyoruz dedi. Olayla ilgili soruşturmanın başlatıldığını vurgulayan Mustafayev, kurşun omzuna ve bacağına isabet etti. Hayati riski yok. Olayın kimin tarafından yapıldığına dair bir bilgimiz yok dedi. Azerbaycan Devlet Güvenlik Servisi de yaşanan suikastla ilgili açıklama yaptı. Açıklamada, Azerbaycan Cumhuriyeti Milli Meclisi üyesi Fazıl Mustafa yaşadığı evin önünde iki Kalaşnikov silahla ateş edilerek terör eylemi gerçekleştirilmiştir. Terör eylemi sonucunda Fazıl Mustafa, sağ omuz kuşağından ve sağ uyluğunun alt üçte birinden vuruldu. Kendisine gerekli müdahale yapılarak, durumu stabil olarak değerlendirilir. Hayati tehlikesi yoktur. Olayla ilgili olarak Azerbaycan Cumhuriyeti Devlet Güvenlik Teşkilatı'nın ana soruşturma dairesinde hizmetini veya siyasi faaliyetini sona erdirmek veya bu faaliyetin intikamını almak, ateşli silahların, bunların tüm parçalarının, mühimmatlarının muvazalı bir grup tarafından yasa dışı olarak elde edilmesi, saklanması, taşınması maddelerinden ceza davası açılmıştır. Terör eylemini gerçekleştiren kişiyi ve suçla ilgili diğer kişileri tespit etmek ve onları cezai sorumluluğa getirmek için karmaşık acil operasyonel soruşturma önlemleri uygulanmaktadır denildi. Fazıl Mustafa, Türk ve Azerbaycan düşmanı İran hakkında sert açıklamalarda bulunan bir isimdi. Suikast girişiminin İran rejimi tarafından gerçekleştirdiği üzerinde duruluyor. Saldırı sonrası Azerbaycan güvenlik güçleri ülke genelinde başta İran ağına yönelik olmak üzere büyük bir operasyon başlattı. Fazıl Mustafa'ya yapılan saldırının zamanlaması da dikkat çekti. Bugün Azerbaycan'ın İsrail'deki büyükelçiliğin açılışı gerçekleştirilecek ve Mustafa da bu açılışa katılacaktı. Azerbaycan Milletvekili Ganire Paşayeva, devletin bu saldırıyı yapanların sorumlularını bulacağını söyledi. Paşayeva, bu bir mesaj. Bu mesajı atanlar hak ettikleri cevabı alacaklardır dedi. Terör örgütü Hüseyin'in İslami Direniş Hareketi açıklama yaparak, Azerbaycan'daki Siyonistler ve onların yürütme güçleri bilmelidirler ki, hiçbir Müslüman ülkede güvenlikleri garanti edilmemektedir ve Müslümanlardan mutlaka ağır bir tokat yiyeceklerdir dedi.
İran Sınır Birlikleri Komutanı General Ahmet Ali Kuderzi, Azerbaycan sınırına gelerek birlikleri denetledi. İranlı general, sınırdan Azerbaycan ve Ermenistan'a mesajlar gönderdi. Kuderzi, komşularımıza karşılıklı saygı ile davranırız. Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki sorunun diplomatik yoldan çözülmesini umuyoruz. Dünyanın her yerinde savaşların ve dökülen kanın varlığı sorunun çözülmesine yardımcı olmadı. Bazı komşularımız sorunu diplomatik yoldan çözmek için bölgede güvenliği sağlamak istiyor ve biz de bunu tavsiye ediyoruz dedi. Diğer yandan Karabağ bölgesinde de durum gerginliğini korumaya devam ediyor. Askeri uzman Şair Ramaldanov, bölgede yeni bir savaşın hemen başlayabileceğini belirtti. Azerbaycan'ın halen daha savaş durumunda olduğunu ifade eden uzman, İkinci Karabağ Savaşı'nı yaptığımız ülke ile bir barış anlaşmamız yok. Yani Rusya arabuluculuk misyonunda çok pasif kalıyor ve yükümlülüklerini yerine getirmiyorsa silahlı Ermeni ayrılıkçılar veya Ermenistan'a ait güçler ve benzeri gruplar şimdilik kalıyorlarsa, o zaman bir amaç için kalmışlardır ve bu açıktır. Her an bir provokasyon olabilir. Azerbaycan'ın o topraklarına, yani Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı bölgeye yakın yerleşim birimleri ve sivil halk için her an tehlike olabilir dedi. Savaşın henüz bitmediğini, bunun sadece bir ateşkes olduğunu aktaran uzman, tüm cevaplar bu mesajda bulunmaktadır ve Azerbaycan üstlendiği tüm görevleri çıkarları doğrultusunda yerine getirmekte ve tüm süreçleri kontrol altında tutmaktadır. Bu nedenle, savaş olmayacağı anlamına gelmez. Herhangi bir zamanda olabilirler. Bugün Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı ordunun inşası ile çok ciddi bir şekilde uğraşıyor ve ordumuz her geçen gün güçleniyor. Ordunun liderliği, işgalden kurtulmuş askeri birliklerde ve bölgelerde ordunun savaşa hazır olma durumunu iyileştirmekle sürekli olarak meşgul dedi. Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindeki ayrılıkçı Ermeniler Azerbaycan'ın Bakü davetini bir kez daha reddetti. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, Azerbaycan'ın Karabağ'da yaşayan Ermeni toplumunu yeniden entegrasyon konularını görüşmek üzere bir kez daha Bakü'ye davet ettiği hatırlatıldı. Bakü'nün bu önerisine Azerbaycan'ın Karabağ ekonomik bölgesindeki Rus barış güçlerinin sorumluluk bölgesinde yaşayan Ermeni ayrılıkçıların yanıt verdiği aktarılan haberde, Ermeni ayrılıkçıların tepkisinin şaşırtıcı olmadığı, buluşma yeri ve görüşülecek konuya itiraz ettiler ve bu teklifi kabul etmeyeceklerini söylediler. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 399. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rusya'nın 11 hava, 2 füze, 10'dan fazla çok namlulu roket atar saldırısı gerçekleştirdiği belirtildi. Rusya'nın sivillere karşı terör eylemlerine devam ettiği, Harkiv bölgesindeki Bogoduhiv şehrine yapılan füze saldırısında sivillerin yaralandığı belirtildi.
Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov, İngiltere'nin tedarik ettiği Challenger 2 tanklarının ülkesine getirildiğini duyurdu. Bakan Reznikov, tankların test sürüşünün yapıldığını ve yakında bunların savaştaki görevlerine başlayacağını belirtti. Ukrayna Kara Kuvvetleri Komutanı Sırski, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, cephedeki durumu değerlendirdi. Rusların ana çabalarını Bahmut yönünde yoğunlaştırmaya çalıştığını belirten Sırski, onlar şehri kordon altına alma ve ele geçirme girişimlerini sürdürüyor değerlendirmesinde bulundu. Sırski, ordumuzun kahramanlığı ve profesyonelliği, becerikli ve koordineli eylemleri, manevra ve silahların etkin kullanımı sayesinde çeşitli tahminlere rağmen Bahmut'u tutuyoruz ifadelerini kullandı. Ana hedeflerinin Rus ordusunun üstün gücünü tüketmek ve ağır kayıplar vermek olduğunu kaydeden Sırski, bu, Ukrayna topraklarının kurtarılmasını sağlayacak ve zaferimizi hızlandırmak için gerekli koşulları yaratacak dedi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Amerika'nın, kıtalar arası nükleer balistik füze kabiliyetlerini dizginlemeyi amaçlayan yeni stratejik silahların azaltılması antlaşması konusunda davranışını değiştirmesi gerektiğini belirterek, Amerikalılar ile yeni START ile ilgili herhangi bir temas yok dedi. Rusya ile ABD arasındaki yeni START konusuna değinen Lavrov, söz konusu anlaşmanın ülkesi tarafından askıya alındığına dikkati çekti. Lavrov, Amerikalılar ile yeni START ile ilgili herhangi bir temas yok. Onlar bize nota göndererek kararımızı protesto ediyor ve bu kararı alma hakkımızın olmadığını açıklıyor. Bunların hepsi hukuk açısından önemsiz argümanlardır, dedi. Amerika'nın bu anlaşmanın prensiplerini baltaladığını vurgulayan Lavrov, söz konusu prensiplerin Rusya ve Amerika'nın stratejik istikrarı koruma çabaları bağlamında karşılıklı güven, saygı ve işbirliğine dayalı olduğunu belirtti. Lavrov, bu konuda ABD ile temasları sürdürmek için onların kendi davranışlarını değiştirmeleri ve yeni START'ta yer alan ilkeler dahil devletler arası ilişkilerin yürütülmesi konusunda medeni ilkelere uymaları gerekiyor diye konuştu.